Çiçekli bitkinin organları ile ilgili bir araştırma yapacak olan bir öğrenci bu organların görevleri ile ilgili aşağıdaki bilgilere ulaşıyor. Buna göre öğrencinin araştırma sırasında bulduğu bu bilgilerin bitkinin organları ile eşleştirilmiş hali hangi seçenekte verilmiştir? A. Bitkinin toprağa tutunmasını sağlar. Kök diyoruz. O halde A kök olacak. B. Bitkinin dik durmasını sağlar. Gövde diyoruz. B'nin gövde olması gerekiyor. C. Kökten alınan su ve minerallerin yaprak ve çiçek gibi diğer organlara taşınmasını sağlar. Gövde. C'nin gövde olması gerekiyor. D. Topraktan su ve minerallerin alınmasını sağlar. Kök diyoruz. E. Tohum ve meyvenin oluşmasını sağlar. Çiçek diyoruz. Tohum ve meyvenin oluşmasını sağlayan çiçek. E diyoruz. Besin ve oksijen üretilmesini sağlar. Yaprak. O halde F'nin yaprak olması gerekiyor. Bitkinin terleme ve solunum olaylarını yürütür. Yaprak. G'nin de yaprak olması gerekiyor. Bitkinin üremesini sağlar. Bitkinin üremesini sağlayan da çiçektir. O halde H'nin de çiçek olması gerekiyor. Verilen şıklara baktığımızda hepsinin çizgili olduğu şıkkımız, cevabımız B şıkkıdır. Ya da bazı canlılara ait görseller verilmiştir. Buna göre görselde yer alan canlılar ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? A. Her biri çiçek organı sayesinde üreyebilir. Baktığımız zaman karayosunu, eğrelti otu, su yosunu ve at kuyruğu bunlar çiçeksiz bitkilerdir. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır. B. Her biri besin ve oksijen üretebilir. Evet, çiçeksiz bitkilerdir fakat yapılarında klorofil bulunduğundan dolayı her biri kendi besinini ve oksijenini üretebilir. Doğru. C. Kibrit otu ve ciğer otu bu canlılarla aynı grupta yer alır. Evet, kibrit otu ve ciğer otu da çiçeksiz bitkilerdir. Yukarıda verilen bitki örnekleri de çiçeksiz bitkiler grubunda yer almaktadır. Doğru. D. Tamamı aynı canlı sınıfına aittir. Evet, dördü de çiçeksiz bitkiler sınıfına aittir. Doğru. Cevabımız A şıkkıdır. Bazı canlılara ait görseller verilmiştir. Bu görsellerin mikroskop yardımıyla çizildiği bilindiğine göre 1, 2, 3 değerlendirmelerinden hangileri söylenebilir? Birinci görsel amip, ikinci görsel öglena, Üçüncü görsel ise paramezyuma aittir. Dolayısıyla üçü de mikroskobik canlılardır. Birinci ifadeye bakalım. Bu canlılardan sadece bazıları mikroskobik canlılar sınıfına aittir demiş. Yanlış. Üçü de mikroskobik canlıdır. 2. Bu canlılar sadece suda yaşayabilen türleridir demiş. Mikroskobik canlılar havada, suda, toprakta ve diğer canlılar üzerinde yaşarlar. Dolayısıyla ikinci ifademiz yanlıştır. 3. Bu canlılardan bazıları diğer canlılarda hastalıklara neden olabilirler. Evet, burada amip, öglena ve paramezyum diğer canlılarda hastalıklara neden olabilir. Doğru diyoruz. Cevabımız yalnız 3 A şıkkıdır. Özellikleri verilen ve harflerle belirtilen canlılar aşağıdaki seçeneklerden hangisi de belirtilen örnekler gibi olabilir? K'ya bakalım. Yavru bakımı görülür diyor. Yavru bakımı kuşlarda ve memelilerde görülmektedir. Kartal kuştur, şahin kuş, maymun memeli, hamsi ise balıktır. Balıklarda yavru bakımı görülmez. L'ye bakalım. Başkalaşım geçirir. Kelebek başkalaşım geçirir. Kurbağa başkalaşım geçirir. Fare memeli canlıdır. Başkalaşım geçirmez. Kurbağa ise başkalaşım geçirir diyoruz. M'ye bakalım. Yumurtlayarak çoğalır diyor. İnsan doğurarak çoğalır. Tavuk yumurtlayarak çoğalır. Güvercin kuştur. Yumurtlayarak çoğalır. Palamut da balıktır. Yumurtlayarak çoğalır. Doğurarak çoğalır demiş. Ne için? İnek memeli canlıdır. Doğurarak çoğalır. Keçi memeli canlıdır. Doğurarak. Ayı memeli canlıdır. Doğurarak. Çekirge ise yumurtlayarak çoğalır diyoruz. P'ye bakalım. Kemiklerden oluşan bir iskeleti yoktur. Yani omurgasızdır diyor. Kurbağa omurgalı bir canlıdır. Sivrisinek omurgasızdır. Yılan omurgalıdır. Yengeç de omurgasız bir canlıdır diyoruz. O halde hepsinde doğru olduğu şıkkımız B şıkkıdır. Aşağıda bir bitkiye ait bir görsel verilmiştir. Bu görselde bitkinin bazı bölümleri rakamlarla belirtilmiştir. Buna göre bu bitki ve numaralar ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A. Bu bitki çiçeksiz bitkiler sınıfına aittir. Baktığımız zaman burada verilen görselde hem çiçek bulunmakta hem de meyvesi bulunmakta. Dolayısıyla bu çiçekli bir bitkidir. Yanlış. B. Bitkinin su ve mineral ihtiyacını bir numaralı yapı sağlar. Baktığımızda su ve mineral ihtiyacını köklerden almaktadır. Dolayısıyla B şıkkı da yanlıştır. Çünkü bir numaralı yapı yapraktır. C. Bitkinin üremesini sağlayan yapı 2 ile gösterilen kısımdır. Bitkinin üremesini sağlayan yapı çiçeklerdir. Yani 3 ile gösterilen kısımdır. Dolayısıyla C şıkkı da yanlıştır. D. 3 ile 4 arasında madde alışverişini sağlayan kısım 2'dir.
3 çiçektir. 4 de köktür. Dolayısıyla 3 ile 4 arasında madde alışverişini sağlayan kısım 2 yani gövdelerdir. Doğru. Cevabımız D şıkkıdır. Dünyada bir canlıya ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre bu özellikler verilen canlı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Özelliklerimize bakalım. Besin maddesi olarak kullanılabilir, çıplak gözle görülebilir, nemli ortamlarda yetişir, belirgin bir kök ve gövde yapısı yoktur diyor. A şıkkına bakalım. Küf mantarı. Küf mantarı çıplak gözle görülemez. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır. C. Lale demiş. Lale çiçekli bir bitkidir. Çiçekli bitkilerin belirli bir kök ve gövde yapısı vardır. Fakat verilen özelliğe baktığımızda belirgin bir kök ve gövde yapısı yoktur diyor. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. B. Öglena diyor. Öglena mikroskopik bir canlıdır. Dolayısıyla çıplak gözle görülemez. Yanlış. D. Kültür mantarı. Evet, kültür mantarı besin maddesi olarak kullanılabilir. Çıplak gözle görülebilir. Nemli ortamlarda yetişir. Belirgin bir kök ve gövde yapısı yoktur. Doğru. Cevabımız D şıkkıdır. Dünyada o kadar çok canlı türü var ki bu canlıları tek tek incelemek olanaksızdır. Bu yüzden bilim insanları canlıların benzerlik ve farklılıklarına göre sınıflandırmışlardır. Canlıların sınıflandırılmaları ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi söylenemez? A. Sınıflandırma sayesinde canlıları incelemek kolaylaşmıştır. Canlılar neden sınıflandırılır? Sınıflandırma canlıların incelenmesine kolaylık sağlamaktadır. Yeryüzünde bulunan milyonlarca canlının teker teker incelemek zordur. Sınıflandırma sayesinde canlılar hakkında daha ayrıntılı bilgi elde edilir. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. B. Sınıflandırma yapılırken canlıların sadece dış görünüşleri ve yaşam alanları dikkate alınır demiş. Sınıflandırma yapılırken canlının yapısı, beslenme şekli, üreme şekli, hareket özelliklerine göre sınıflandırma yapılmaktadır. Dolayısıyla B şıkkı yanlıştır. C. Canlılar, bitkiler ve hayvanlar dışındaki mikroskopik canlılar ve mantarlar olmak üzere 4 farklı sınıfta incelenir. Doğru. D. Sınıflandırma sayesinde yeni keşfedilen bir canlının hangi canlı sınıfına ait olduğu rahatlıkla belirlenebilir. Doğru. Çünkü yukarıda da verilen bilgiye baktığımızda dünyada o kadar çok canlı türü var ki bu canlıları tek tek incelemek olanaksızdır. Bu yüzden bilim insanları canlıları benzerlik ve farklılıklarına göre sınıflandırmışlardır ve böylece bu sayede de yeni keşfedilen bir canlının hangi canlı sınıfına ait olduğu rahatlıkla belirlenebilecektir. Cevabımız B şıkkıdır.
Canlılar genel olarak mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olarak 4 grupta incelenir. Aşağıdaki ikişerli gruplar halinde verilen canlılardan hangisi diğerlerinden farklı bir canlı grubunda yer alır? A şıkkına baktığımızda eğrelti otu ve çilek, bunlar bitkiler grubunda. B şıkkına küf mantarı, kültür mantarı, mantarlar grubunda. C şıkkında patates, domates bitkiler grubunda. D şıkkında elma ve kiraz da bitkiler grubunda yer almaktadır. Fakat küf mantarı ve kültür mantarı mantarlar grubunda yer almaktadır. Cevabımız B şıkkıdır.